Değerli basın mensupları, parti meclisinin değerli üyeleri, parti meclisimizi biraz erken toplayacağımızı söylemiştik. Ama beklenenden erken olmadı, biraz geciktik. Nedeni Türkiye'nin günlük yoğun gündemiydi. Ama bugün yine geçtiğimiz parti meclisinde bıraktığımız tartışmalarını kısmen yaptığımız yönetmelikleri görüşeceğiz. Sayın Şükrü Elekdağ bize bir sunuş yapacak basına kapalı bölümde. Kendisini dinleyeceğiz. Yılların emeğini, çabasını nasıl değerlendirdiğini göreceğiz. Sadece bize değil aslında Sayın Elekdağ, Türkiye'ye hizmet vermeye, hizmet sunmaya devam ediyor. Hem devletten hem devletin üst düzey yöneticilerinden de yöneticilerini de kendisinden yararlandığını biliyoruz. Değerli arkadaşlarım, grup toplantılarında ısrarla söylediğim bir şey var. Türkiye'nin en temel sorunu nedir diye sorsalar iki sorun karşımıza çıkıyor. Bunlardan biri işsizlik, birisi terör. Şehit cenazelerinin yoğunlaştığı dönemlerde terör birinci sırada, şehit cenazelerinin yoğunlaşmadığı dönemlerde de işsizlik birinci sırada. Bu iki sorun, birisi son 10 yılda çözülemedi, İşsizlik olayı. Ekonominin büyümesine karşın çözülemedi. Çünkü ciddi sorunlar var. Henüz o sorunlara AKP hükümeti sağlıklı teşhis koymuş değil. Çünkü AKP hükümeti ekonomiyi yöneten, ekonominin bütün, bütün iplerini elinde tutan bir politika izlemiyor. Ekonomi tümüyle sıcak paranın kontrolünde. Dolayısıyla karar alamıyor, aldığı kararlar uygulanmıyor, vardığı hedefler öngördüğü hedefleri tutturamıyor, defalarca revize yapmasına rağmen çıkan sonuçlar hep farklı oluyor. Dolayısıyla işsizlik sorunu gibi can yakan, toplumsal dokumuzu bozan, herkes için sorun olan, her aile için sorun olan bir alanı yeteri kadar çözümlemiş değil. Bu konuda da Cumhuriyet Halk Partisi'nin hem projeleri var, hem politikaları var. Nasıl bir politika izlenmesi gerektiğini defalarca ifade ettik. Ama bütün arkadaşlarımdan rica ediyorum, sizler de her gittiğiniz yerde bizim işsizlik nasıl çözülür, üreten Türkiye nasıl olur, Türkiye nasıl bir üretim üssü haline gelir Avrupa'da, dünyada, nasıl bir ihracat üssü haline gelir, bunları anlatmanızı isterim. Dün TİM'in genel kurulunda, Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin genel kurulunda kısmen bu konulara değindim. İkinci temel sorunumuz terör.
30-35 yıldır çözülmedi. Israrla şunu söyledim. Bu sorunun çözülmemesinin bir sorumlusu var. O da siyaset kurumu. Siyaset kurumu çözüm üretmedi. Hepimiz konuştuk. Ayrı ayrı alanlarda konuştuk. Ama bir araya gelip konuşmadık. Hepimiz çok şey söyledik. Ama bir araya gelip ya neyi söylediğimizi, hangi gerekçeyle söylediğimizi konuşmadık. Biz ilk kez kendimize göre, altını çiziyorum, kendimize göre sağlıklı, tutarlı bir yol haritası ortaya koymaya çalıştık. Nedir yol haritası? Dedik ki parlamentoda bir komisyon kuralım. Parlamentonun geleneğinde bir araya gelme, akil milletvekillerinden oluşan, kendi alanlarında uzman milletvekillerinden oluşan her partiden eşit sayıda milletvekili bir araya gelsin. Anayasa Komisyonu'nda bir araya geliyoruz. Niçin? Anayasa bir toplumsal uzlaşma belgesidir de onun için. Terör konusunda da bir araya gelelim. Ne eksiğimiz var bizim? Niçin bir araya gelmiyoruz biz? Gelelim bir araya, oturalım konuşalım. Biz bir açılım politikasını önermedik. Şöyle yapın demedik. Biz bir yol haritası belirledik. Parlamentonun geleneklerine uygun bir yol haritası belirledik. Şunu şöyle yapın, böyle yapmazsanız bu olmaz diye bir dayatma mantığı içinde de olmadık. Neden öneri getirmedik? Bizim önerilerimiz yok mu? Elbette ki var bizim önerilerimiz. Ama bizim önerilerimizi baştan söylesek pek çok tepkiye yol açabilirdi. Pek çok çevre bu öneriler doğru değildi diyebilirdi. Bizim istediğimiz, her partinin önerisi var. Her parti eşit sayıda milletvekiliyle uzlaşma komisyonuna gelir, önerilerini getirir, oturur tartışırız, uygarca tartışırız. Unutmamamız gereken bir temel nokta var. Demokrasi bir çatışma rejimi değildir. Demokrasi bir kavga rejimi değildir. Demokrasi bir uzlaşma kültürüdür. Bu kültür içinde bir araya geleceğiz. Eğer bir ülkenin en temel sorunlarından birisi 30-35 yıldır çözülmeyen bir sorun varsa, bu sorunu çözmek için yol haritasını birilerinin belirlemesi lazım. Biz belirledik. Belirlediğimiz için de memnunuz. Peki belirledik de ne oldu? Gittik görüştük. Yol haritamızı önlerine koyduk. Bütün siyasal partiler için bu yol haritamız geçerli. Şimdi bazı siyasal partiler belli isimlere takılıp kalıyorlar. Efendim ismi şu olmasın, ismi bu olmasın. İsimler şart değil arkadaşlar. İsmi siz koyun, biz kabul ederiz. Ne isim uygun görüyorsanız onu söyleyin. Ne fark eder?
Artık kafalarımızdaki dar kalıpları yıkmalıyız. İnsan merkezli bakmalıyız sorunları çözmeye. İnsan merkezli bakarsak sorunları çözeriz. Biz sorunlara insan merkezli bakıyoruz. Ben niçin bu yola gittim? Neden böyle bir yol haritasıyla yola çıktık? Çünkü şehit annelerine ben söz verdim. Arzu eden Ankara'da şehit binbaşının babası oturuyor. Gitsin kendisiyle konuşsun. Kendisini ziyarete gittim. Başsağlığı diledim. Bana şunu söyledi. Niçin bu sorunu çözmüyorsunuz? Biz muhalefet partisiyiz dedim. İktidarın çözüm getirmesi lazım. İktidar çözüm getirmezse siz gideceksiniz. Siz çözümünüzü söyleyeceksiniz. Söz verdim. Olur hay hay. Balıkesir'deki şehit annesi. Fotoğrafları da gazetelerde çıkmıştı. Elime yapışmış. Benim oğlum şehit oldu. Ama kız kardeşimin oğlu askere gitmemek için mücadele ediyor. Kaçtı. Ne olursunuz bu sorunu çözün. Çankırı'da şehit yüzbaşının babası. Telefonla konuştum. Arkadaşlarım gittiler. Başsağlığı diledik. Aynı şey. Çözün bu sorunu. Ve bütün şehit ailelerinin ortak bir cümlesi var değerli arkadaşlarım. Ortak bir cümlesi. O cümle şu. İnşallah bu son olur. Benim oğlum öldü. Başkasının oğlu ölmesin. Bu kadar insani bir duyguyla yaklaşılıyor. Bu kadar insani bir duyguyu görmemezlikten gelmek mümkün değil. Göreceğiz. Siz insanlar yaşamlarını yitirirken 30-35 yıldır kronikleşen bir soruna kayıtsız kalamazsınız. Neden parlamento? Onu da söyleyeyim. Neden parlamentoda bir uzlaşma komisyonu? Çünkü bu sorun bir siyasal partinin tek başına çözeceği bir sorun olmaktan çıkmıştır. Bu sorun ülkenin ortak sorunudur. Şehit olanların kimliğine bakmıyoruz biz. Şehit olanların partilerine bakmıyoruz biz. Her partiden, her kimlikten, her düşünceden kardeşlerimiz şehit oluyor. Bu ülkenin ortak sorununa çözüm üretmek zorundayız. Biz çıkıp seçim meydanlarında çözümün adresi CHP'dir demedik mi? Çözümün adresi CHP'dir. Götüreceğiz önerilerimizi. Ve bu öneriyi yaparken şunu da söyledik. Biz çok iyi niyetlerle yola çıkıyoruz. Bizim önerimizi beğenmeyebilirsiniz. Bizim önerimiz eksiktir diyebilirsiniz. Bizim önerimiz yanlıştır diyebilirsiniz. Biz bunların hepsine saygı gösteriyoruz. Ona karşılık onlara şunu söyledik. Sizin öneriniz ne? Siz onu getirin, biz size destek verelim.
Analar ağlamasın diyoruz. Ne kadar güzel bir söz. Kim bu ülkede annelerin ağlamasını ister? Bir çocuğun yetişmesinde annenin gösterdiği çabayı kim anlayabilir? Onun duygularına kim hitap edebilir? Onun acılarını paylaşıyoruz. Bizim paylaşmamız yetmiyor arkadaşlar. Ateş düştüğü yeri yakıyor. Bir gün acısını paylaşıyoruz, ikinci gün paylaşıyoruz. Ne olacak bu? İlâ nihaya böyle mi gidecek? Kan üzerinden siyaset yapılmaz dedik. Terör üzerinden siyaset yapılmaz dedik. Bir araya geleceğiz. Niye gelmiyoruz? Niye gelmiyoruz? Terör bizim artık bir ulusal sorunumuzdur. Parlamentoyu onun için adres gösterdik. Anayasa nasıl bir adresse parlamento için? Bu kronik sorunda parlamentoda adrestir. Geleceksiniz, oturacağız, konuşacağız. Efendim işte buna şu ismi verirseniz olmaz. Değiştirelim ismi. Hangi ismi istiyorsanız o ismi koyalım. Efendim akil adamlar bilmem kimin sözüymüş. Arkadaşlar akil adamlar bir uluslararası sözdür. Bir uluslararası çalışmadır. Uluslararası sözleşmelerde yer alır. Ha diyorsanız ki akil adamlar olmasın. Efendim bu bilmem Apo söyledi de onun için siz bunu yapıyorsunuz. Efendim akil adamları kaldırırız. Kanaat Önderleri Komisyonu deriz. Beğenmiyorsanız Aksaçlılar Komisyonu diyebiliriz. Beğenmiyorsanız Düşünen Adamlar Komisyonu diyebiliriz. Neyi istiyorsanız onu deriz. Amaç isimde değil, amaç bu sorunu çözmekte. İyi niyetle bir araya gelelim. Efendim Kürt meselesi demeyin. Olur. Terör meselesi. Olur, terör meselesi deriz. Efendim terör meselesi demeyin. Ne diyelim? Can yakıcı mesele. Hay hay can yakıcı mesele deriz. Sorun isimlerde değil. Sorun bir araya gelmekte. İyi niyetle bir araya gelelim. Bizim ifadelerimiz rahatsız edebilir. Yanlış da bulunabilir. Biz ifadelerimiz değişmez, hükümler olarak, değişmez kurallar olarak hiçbir zaman söylemedik. Değiştirmek mi istiyorsunuz? Hay hay değiştirelim. Belli ifadeler kalksın mı? Kalksın. Nedir amacımız? Parlamentoda anayasa için nasıl bir araya geliyorsak bu temel soru içinde bir araya gelelim. Çünkü bu sorun sadece yurt içinden kaynaklanan, yurt içi dinamikleri olan bir sorun değil. Bunun dış dinamikleri de var. Beraber bakmamız lazım. Evrensel boyutuna da bakmamız lazım bu sorunun. Beraber bakacağız. Akıl akıldan üstündür. Neyi yapıyoruz biz? Parlamento çatısı altında ortak aklı egemen kılmak istiyoruz. Bu kadar basit. Herkesin çözümü mü var? Gelip tartışacaklar. Belki benden daha iyi çözüm üretecekler.
İyi niyetle yola çıktığımız zaman bu sorunu aşarız. Bu sorunu 30-35 yıldır aşmadık. Dün tim toplantısında da söyledim. Eruh baskınından bu yana. Ne dedik o zaman siyasi partilerin liderleri çıktılar. İki tane baldırı çıprağın olayı dediler. Buyurun. Geldik 35 yıl sonraya. Ne oldu tablo? Daha ciddi, daha tutarlı, daha kararlı, olayları daha sağlıklı tahlil eden, daha sağlıklı yorumlayan ve onun üzerine çözüm üreten bir yapıyı biz kurmak zorundayız bu ülkede. Bizim hedefimiz bu. Yoksa buradan nema kapmak, siyasette başka alanlarda siyaset yapılır. Bu alanlar günlük sıcak siyasetin konusu olan alanlar değildir. Çünkü burada insan hayatı söz konusu. İnsan hayatı. İnsanlar ölüyor. Kan üzerinden siyaset yapılır mı? Terör üzerinden siyaset yapılır mı? Sorunu çözmek istiyoruz. Onun için yol haritamız var. Çağrımızı hala bütün siyasi partilere yapıyoruz. MHP'ye de yapıyoruz, BDP'ye de yapıyoruz. Parlamento dışındaki partilere de yapıyoruz. Onların da görüşleri alınmalı. Çünkü biz bu ülkede bir milli mutabakat sağlamak istiyoruz. Adı Mutabakat Komisyonu. Efendim bu olmaz. Değiştiririz adını. Hangi ismi istiyorsanız getirin, o ismi koyalım. Ne fark eder? Amacımız bu soruna hep beraber çare üretmek. Bir toplumu çaresizliğe mahkum etmek siyaset kurumunun varabileceği en tehlikeli sonuçtur. Bir toplum çaresizliğe mahkum edilemez. Bir toplumun umutlarını yok edemezsiniz siz. Çaresiz toplum olabilir mi? Siyaset kurumu çözüm üretecek. Çözüm üretecek ki siyaset kurumundan halkın beklentileri yerini bulacak. Eğer anne şikayet ediyorsa, şehit annesi, niye çözüm üretmiyorsunuz diye, herhalde onun muhatabı siyaset kurumudur. Oradaki Odalar Birliği Başkanı değil, oradaki sivil toplum kuruluşları değil. Oy istiyoruz, gereğini yapacağız diye. Oy verdiğine göre hesabını soracak sizden. Değerli arkadaşlarım, bizim yol haritamız bu. Son günlerde Sayın Diyanet İşleri Başkanı'nın açıklamaları var.
Diyanet İşleri Başkanı günlük siyasi tartışmaların içine girecek kişi değildir. Günlük sıcak siyasi polemiklerin içine Diyanet İşleri Başkanlığı girdiği andan itibaren bir din adamı dini siyasallaştırmış olur. Ve bizim siyaset kültürümüze ihanet etmiş olur. Bizim siyaset kültürümüzde din her zaman saygın bir alandır. Allah'la kul arasındaki bir alandır. O alana kimse müdahale edemez. Başbakan söyledi, ben de onun söylediğini onaylayayım diye yola çıktığınız andan itibaren bu olmaz. Bu olmaz. Herkes yerini, anayasadaki yerini çok iyi bilecek. Bunu söyleme hakkını kendimde görüyorum. Çünkü Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kuran parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Biz Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kurduk, halkın dini yönden aydınlanması için. Siyasetin günlük sıcak tartışmaları içinde yer alsın diye değil. O nedenle Sayın Diyanet İşleri Başkanı'nı uyarma görevini hissediyorum ve duyuyorum. Sıcak siyasetten uzak dursun. Eğitim konusunda da son olarak diğer konularda da açıklamalar yaptı. Kürtaj konusunda da. Daha soğukkanlı, daha dikkatli, kendi konumunu bilerek, anayasada kendisine verilen görevleri bilerek, önce anayasadaki metni çok iyi okuması lazım Sayın Başkan'ın. Sıcak siyasetten uzak durması lazım. Diyanet İşleri Başkanı'na sıcak siyaset yakışmaz. Bir diğer önemli konu değerli arkadaşlarım, Sayın Başbakan'ın özel yetkili mahkemeler konusunda geldiği durum. Özel yetkili mahkemeleri en sert şekilde eleştiren parti biziz. Bu mahkemelerin adalet dağıtmadığını söyleyen biziz. Bu mahkemelerin siyasi otoritenin emrine girdiğini söyleyen biziz. Şimdi Sayın Başbakan beni de aştı diyor bu özel yetkili mahkemeler. Yani benim de sözümü artık dinlemiyorlar. Ben MİT müsteşarına talimat verdim. Neredeyse bana da Cumhurbaşkanına da gel diyecekler. Sayın Başbakan, biz sana defalarca ama defalarca söyledik. Bu mahkemeler normal mahkeme değildir. Bu mahkemeler adalet dağıtmıyor. Bu mahkemeler ne kadar çok adam tutuklarsam o kadar saygınlığım olur, o kadar itibarım olur gibi düşünen mahkemelerdir. Bu mahkemeler adalet dağıtmıyor.
Orada giyilen cübbeler adaletin cübbesi değil. Orada dağıtılan adalet adalet değildir. Defalarca söyledik. Efendim niye tutuklanırmış? Nasıl olurmuş çağrılırmış MİT müsteşarı? İyi de bu ülkenin genelkurmay başkanı, devletin bütün sırlarına vakıf bir genelkurmay başkanı, sizin atadığınız bir genelkurmay başkanı, terörle mücadele eden bir genelkurmay başkanı, terörist diye tutuklandı, gıkın çıkmadı. Kusura bakma ama gıkın çıkmadı. MİT müsteşarı davet edildi, kıyamet kopuldu. Ve uyandın. Yeni mi uyandın Sayın Başbakan? Yeni mi uyandın? Binlerce kişi yatıyor hapislerde. İfadesi alınmadan yatılıyor. Ne olduğunu bilmeden içeride yatıyor insanlar. Biz oraya boşuna mı Silivri toplama kampı dedik? Geç de uyansa onu da bir kazanım olarak görüyoruz. Şimdi çalışma yapıyorlarmış. Özel yetkili mahkeme kavramı demokrasilerde olmaz arkadaşlar. Böyle bir kavram demokrasilerde yoktur. Demokrasilerde mahkemeler vardır. Özel yetkili ne demek? İstediğini alıyor, o kapsama sokuyor. Bunlar olmaz. Demokrasi kültürüne katkı verecekse Sayın Başbakan özel yetkili mahkemeleri tümüyle lağvetmelidir. Eski sıkıyönetim mahkemeleridir bunlar. Bunları tümüyle lağvetmeli. Darbe hukukunun hala geçerli olduğu bir Türkiye'deyiz biz. Ve o darbe hukukunu kullanan bir Türkiye'deyiz biz. Sayın Başbakan, Kenan Evren ve arkadaşlarının çıkardığı yasalarla bu ülkeyi yönetiyor hala. Onların çoğu demokratik değil. O yasalarla siz demokrasiyi arayamazsınız, bulamazsınız. Darbe hukukundan bu ülke arınmadığı sürece demokrasi ve özgürlük gelmez bu ülkeye. Değerli arkadaşlarım, Sayın Elekdağ güzel bir sunuş yapacak. Basın mensubu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Çalışmalarımıza devam edeceğiz.